Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre naklediyor. Diyor ki, Efendimiz selam buyurdu. Eş-şuhedâ'u hamsetun, üç çeşit şehit vardır. El-met'un vel-mebtun vel-garik ve sahibul hedm ve şehidu fi sebilillah. Şehit beş kısımdır. Bu şehitlerin birinci kısmı veba gibi hastalıkla vefat eden kişi şartı eğer tedbirini almış ise. Tedbirini almak şartıyla veba gibi hastalıkla vefat eden bir mümin bir nevi şehittir. İç hastalıklarından dolayı vefat eden bir mümin bir nevi şehittir. Suda gayri ihtiyari boğulan bir mümin bir nevi şehittir. Deprem ve benzeri gibi göçük altında kalan gayri ihtiyari kişiler, müminler bir nevi şehittir. Özellikle asıl şehit kimdir? Allah yolunda canından olanlar canıyla malıyla ilahi yani Allah'ın hükmünü hakim kılmak niyetiyle vefat eden o mücahitler asıl şehit onlardır. O diğerleri ise fer'idir. Ama asıl ilahi kelimetullah için canıyla malıyla cihad eden ve şehadete yürüyen şehitler. Bu hadis hem Buhari hem Müslim cihad bahsinde geçiyor. An Said bin Zeyd bin Amr bin Nüfeyl ahadil aşaretil meşhud lehum bil cennet. Aşere-i Mübeşşere'den Said bin Zeyd radıyallahu anhu demiştir ki Resulullah selam şöyle buyurdu. Kal, Semih Selam yakul men kutile dune malihi fehuve şehidun ve men kutile dune demihi fehuve şehidun ve men kutile dune dinihi fehuve şehidun ve men kutile dune ehlihi fehuve şehidun. Malını koruma uğruna Ali gelir, velinin malına sahip çıkar, bu mal benimdir, zorla onun malına el kor.
Ali velinin malına zorbalıkla alırsa, veli de müdafaa ederse, veli ölürse şehittir, mazlumdur. Veli şayet malını korurken Ali'ye vursa, Ali ölürse Ali de cehennemliktir. Bu bir. İkincisi, canını koruma uğrunda katledilen yine şehittir. Yani adam geliyor sana vuruyor. Sen de kendini korumak niyetiyle ona vurduğun zaman sen ölürsen şehitsin, o ölürse yine cehennemliktir. Dini uğrunda öldürülen dini mubin İslam için, dini için biri sen dine küfür eder. Sen de dini müdafaa ettin. O müdafaa esnasında ölürsen şehitsin. Karşı tarafı öldürürsen canı cehenneme. Irzı ve namusu uğrunda öldürülen kimse yine şehittir. Adam senin ırzına veya senin malına eğer tecavüz ediyorsa, sen müdafaa edersen, öldürülürsen şehitsin. Karşı tarafı öldürürsen canı cehenneme. Evet, hem dünya hem de ahiret bakımından işte bunlar şehittir. Bu hadiste yine Ebu Davud ve Tirmizi sünnet bahsinde geçiyor. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Ebu Hureyre naklediyor. Allah ondan razı olsun diyor, buyurdu. Câ racun ya Resulallah fekal ya Resulallah Eraeyte in câ raculun yuridu ahze mali kâle felâ tu'tihi. Dedi ki bir adam Resulullah'a geldi. Ebu Hureyre diyor. Dedi ki ya Resulallah, sen gördün bir adam geldi ve benim malımı istedi benden. Felâ tu'tihi. Ben ne yapayım? Dedi ki malını verme. Malına sahip çık. Kâle arayte in katelteni. Adam beni vurursa ne yapayım? Kâle katilu, karşılık ver. Sen de ona vur. E kâle arayte in kateleni. E adam beni öldürürse ne olacak? Kâle fente şehit. Sen şehitsin. E kâle arayte in kat in kateltuhu. Eğer ben onu öldürsem ne olur? Kâle huve finnar. O kişi cehennemliktir. Kim? Resulullah söylüyor. Bu hadiste hem Müslim iman bahsinde söylüyor, geçiyor. Allah hepsinden razı olsun. Demek ki özellikle Irzı için, malı için, dini için müdafaa eden öldürülürse şehittir. Saldıran kişiyi eğer o ölürse o da canı cehenneme. Onun için elhamdülillah dinimiz nettir, şüphatı kaldırmaz. Allah Celle Celaluhu Efendimiz'den razı olsun ve bütün bu ilmi ondan alıyoruz. Allah'ım bu ilimle hem dünyada hem ahirette bize hem bu ilimle yaşayanlardan eyle ve hem de bu ilmi bize şefaatçi eyle. Dersimiz otuz birinci pencerenin birinci noktasını okumuştuk. Birinci nokta, insan üç cihetle esma-i ilahiye aynadarlık yapar. İkinci noktaya geldik. İkinci nokta ise mühim bir sırrı ehadiyete işaret eder. Yani teklik. Her şeyde Allah. Yani zerreyi idare eden Allah, şemsi idare eden Allah. Yani senin bir hücreni idare eden Allah, senin külliyatını yine idare eden Allah. Yani bir bütünle bir cüzün arasında Allah'a nispeten bir fark yoktur. Şöyle ki, nasıl ikinci nokta mühim bir sırrı ehadiyete işaret eder? Şöyle ki, insanın nasıl ruhu bütün cesedine öyle bir münasebeti var ki, bütün eczasını ve eczasını, azasını ve eczasını birbirine yardım ettirir. Mesela, bu beden ruhun bir parçası değil. Ruh latife-i Rabbaniyedir. Allah'ın bir latifesidir. Beden ise ruha nispeten vücudu haricidir. Vücudu aslı ise ruhtur. Şimdi ruh nedir? Varlığı asıldır. Beden nedir? Varlığı asıl değildir. Neden? Çünkü ruh ölümsüzdür. Ama beden ölümlüdür. Ruh latife-i Rabbaniyedir. Beden ise, ceset ise sonradan ruha giydirilmiş. Ruha giydirildiği için bedenin her bir hücresinde ruhun haberi var. Hem birden var, hem cüz cüz olarak da var. Biz mesela bir iğne, bir diken bizim bir parmağımıza battığı zaman bütün vücudumuz o acı hisseder mi? Eder. Tek bir ruhtan dolayı. Demek vücudun yani idaresi ruhun elinde. E ruh latife-i Rabbaniyedir. Öyleyse bir zerrenin, bir zerre kimin emrindeyse o güneş de onun emrindedir.
Zerreye sözü geçiren güneşe de geçirir. Zerreye sözünü geçirmeyen güneşe sözünü geçiremez. Zerreden şemse her şey Cenab-ı Hakk'a aittir ve Cenab-ı Hakk'ın orada emri geçerlidir. Yani anlamadık. Yani irade-i ilahiye cilvesi olan evamir-i tekviniye ve o evamirden vücudu harici giydirilmiş bir kanun emri ve latife-i Rabbaniye olan ruh <clears throat> onların iradesinde, onların manevi seslerini hissetmesinde ve hacatlarını görmesinde birbirine mani olmaz. Yani her bir zerrenin ihtiyacı ayrıdır. Ruh her bir zerrenin ihtiyacını bir anda hisseder, görür ve ona göre cevap verir. Birbirine mani olmaz. Ruhu o ihtiyaçlar, o elemler şaşırtmaz. Ruha nispeten uzak yakın asla hükmü birdir. Birbirine perde olmaz. İsterse çoğunu, isterse çoğunu birbirinin imdadına yetiştirir. İsterse bedenin her cüzü ile bilebilir. İsterse bedenin her cüzü ile yine o ruh bilebilir. His edebilir. İdare edebilir. Hatta çok nuraniyet kesbetmiş ise her bir cüzü ile görebilir ve işitebilir. Öyle de وَلِلَّهِ الْمَسَلُ الْاَعْلَى. Cenab-ı Hakk'ın madem onun bir kanunu emri olan, ruh küçük bir alem olan insan cisminde ve azasında bir vaziyeti gösteriyor. Elbette alemi ekber olan kainatta o zat-ı vacibul vücudun irade-i külliyesine ve kudret-i mutlakasına hadsiz fiiller, hadsiz sadalar, hadsiz dualar, hadsiz işler hiçbir cihetten ona ağır gelmez. Yani güneşin ihtiyacı, göklerin ihtiyacı, yerlerin ihtiyacı, dağların ihtiyacı, insanın ihtiyacı, zerrenin ihtiyacı, şemsin ihtiyacı. Hiçbirinin arzusu, birinin ihtiyacı birine mani değil. Hiçbirisi birisine engel değil. Hiçbirisi birisinin önüne tekaddüm etmez. Birden Allah hepsinin ihtiyacını Cevap verir. Hepsinin istek ve arzuları neyse bir anda bilir ve ona göre cevap verir. Hiçbirisi birisine mani değildir. Biri birine mani olmaz. O Halık-ı Zülcelal'ı meşgul etmez, şaşırtmaz. Bütün bu zerreler, bu gökler, her şey bu, bu binlerce ihtiyaca nispeten hiçbirisi birisine engel değildir. Hiçbirisini Cenab-ı Hakk'ın ilmini, iradesini, kudretini ne yapmaz? Engelleyemez, şaşırtamaz. Birden Cenab-ı Hak bütünü görür. Bütün sesleri birden işitir. Yakın uzak Allah için birdir. Yakınlık uzaklık mesafesi aciz olan insanlar ve cinler için vardır. Allah'a nispeten yakınlık, yakınlık ve uzaklık birdir. Yani mesafe Allah'a nispet edilmez. İsterse bütünü birbirinin imdadına gönderir. Zaten bütün zerrelerimizi, bütün hücrelerimizi, bütün azalarımızı birbirinin yardımına koşturur. Bir el bir eşya kaldırdığı zaman, yorulduğu zaman diğer el hemen yardımına gider. Bir göz görmediği zaman diğer göz hemen yardımına gider. Birbirinin yardımına koşarlar. Birbirinin yardımına, imdadına yetiştirir Cenab-ı Hak. Her şey ile her şeyi görebilir. Seslerini işitebilir. Ve her şey ile her şeyi bilir ve hakeza. İkinci nokta. Hayatın pek mühim bir mahiyeti ve ehemmiyetli bir vazifesi var. Üçüncü nokta. <clears throat> Hayatın, bizim hayatımızın pek mühim bir mahiyeti ve ehemmiyetli bir vazifesi var. Fakat o bahis Hayat Penceresi'nde ve yirminci mektubun sekizinci kelimesinde tafsili geçtiğinden ona havale edip yalnız bunu, bunu ihtar ederiz ki hayatta, insanın hayatında, hayvanların hayatında, her şeyin hayatında, hayatta hissiyat suretinde kaynayan memzuç nakışlar pek çok esma ve şunatı zatiyeye işaret eder. Her bir varlıkta envai nakışlar vardır. Bütün bu nakışlar Cenab-ı Hakk'ın esma ve şuunatını ne yapıyor? Esma ve şuunat-ı zatiyeyi işaret ediyor. Onu gösteriyor. Çünkü bütün nakışlar esmadan geliyor. Bütün nakışlar Allah'ın şe'ninden geliyor. Şe'ni ilahi. Gayet parlak bir surette Hayy-i Kayyum'un şuunat-ı zatiyesine aynedarlık eder bu nakışlar. Mesela şu anda yüzümde bir nakış vardır. Bu nakışlar şuunat-ı ilahiye işaret ediyor. Ve onu gösteriyor ve ona hatta öyle diyor.
Yani bütün mahluk içinde Cenab-ı Hakk'ın esmasına en mükemmel bir derece aynadarlık yapan simayı insandır, simayı mümindir. Şu sırrı izahı Allah'ı tanımayanlara ve daha tam tasdik etmeyenlere karşı zamanı olmadığından kapıyı kapıyoruz. Yani şimdi bu izah çok güzel bir izahtır. Hakikaten çok zevklidir. Ama yani imanın altı rüküne daha iman etmeyen, onları bilmeyene bunu anlatmak ve söylemek vakti değildir. Onun için burada izah kısa kesmiştir. Cenab-ı Hak bu yirmi birinci, otuz birinci pencerenin de yani marifette hissemizi artırsın, muhabbete bizi nail eylesin, bizi kendi rızasına nail etsin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.